Merhaba arkadaşlar, ben Hakan Temiz. Ee, dünkü eğitimimizde bahsetmiştik. Ee, L braket çizecektik ve vida çizecektik. Ben programımı açık tuttum. Ee, start diyorum. Ee, Part Design'la başlıyorum. Kendimi de gizleyeyim. Şurada. Evet. Başlayalım. Vida ile başlayalım isterseniz. Sketch komutuna bastım. Plane'imi seçtim. Çizmeye başlıyorum line'larla. Evet. Şimdi vidamızın genel hatlarını çizmiş bulunduk. Şurada bir fatura bırakıyorum. Ee, bu faturayı bırakmamın sebebi brakete sıkı geçme yapacağım ben. Örnek veriyorum. Ee, burayı iki milim yapalım veya iki milim az oldu. Ee, sekiz milim yapalım. Burayı altı milim yapalım. altı milim yapmamın sebebi veya altı nokta beş yapalım. altı buçuk yapmamın sebebi burası vida kafası olacak. Burayı güncelleyeceğiz. Ee, metrik on olsun. Biz buna sekiz nokta altı diyelim. Pardon, sekiz nokta altı değil, sekiz nokta altı bölü iki diyelim şu şekilde. Ee, şurası da elli milim olsun. Bunu da merkeze taşıyalım. Şöyle şu merkezde kalsın. Hangi komuttan yaptığımı gördüğünüzü varsayıyorum. Şimdi şuranın çapı ee, on iki olsun istiyorum. Burası da on iki değil, özür diliyorum. on iki bölü iki olsun. Burası da komutu seçmemişim. Constraint e, ölçülendirme yapıyor burada. Çift defa, e, iki defa basarsam eğer e, sürekli kullanmaya başlayacaksınız bu komutu. Şöyle geri alalım.
Burası da on sekiz bölü iki olsun. Evet. Tamam. Şimdi kaba ölçülerini verdik. Çıktım. Shaft komutumu kullanıyorum. Ee, bakıyorsunuz, görüyorsunuz. Koordinat sisteminde y eksenine, y eksenine denk geliyor burası. İstersem buradan y ekseni seçebilirim. İstersem e, clear selection yapalım. İstersem şurada bakın H çıkıyor. Bunu da seçebilirsiniz. Tekrar komuttan çıkayım. Shaft dedim. Parçamı seçtim. Ve e, Sketch'in kendi oluşturduğu bir e, eksen var. X Y ekseni burada tabi e, horizontal vertical şeklinde çıkıyor. Horizontal seçtim. Kendi ekseni etrafında üç yüz altmış derece çevirdim. Şimdi bu benim vidam olsun. Tabi bunu şimdi e, dişlerin eklemesini yapacağız. SolidWorks'le bu e, çok kolaydı. Fakat e, biz burada e, farklı bir yöntem deneyeceğiz. Şimdi e, burada bir komut olacak. Thread komutu. İstersek onu kullanabiliriz ama thread komutunda buradaki dişler görünmeyecek. Ben o yüzden Generative Shape Design modülüne geçiş yapıyorum buradan. Bu parçadayken. Ee, dişi oluşturmak için bir takım yapmamız gereken öncelikli durumlar var. Bunları beraber benimle birlikte takip edin. Orta eksene e, bir nokta atadım. Bunun çapı sekiz nokta altı idi. sekiz nokta altının yarı çapı kadar, e, yarısı kadar e, bir point daha ekleyeceğim. E, yapamadık. sıfır olsun burası. sekiz nokta altı bölü iki olsun. Taşımamı yaptım. Bakın burada görebiliyorsanız eğer burada bir nokta var, burada bir nokta var. Şimdi bunu neden yaptığımı, dişi yapıyoruz ya. Dişi yap, nasıl yaptığımızı gösteriyorum şu anda. Şurada helix oluşturabileceğimiz bir e, komut var. Bu komutta starting point'i seçiyoruz. Eksenimizi seçiyoruz. Burada eksenimiz koordinat sistemi üzerinde bakıyorum y ekseni.
Y eksenini seçiyorum. Bakın gördünüz mü? Buraya bir e, helis e, line çizdi. bir nokta iki milim olsun istiyorum. Diş aralığı. Bunu e, direkt birebir de yapabilirsiniz. Yani ama ben teknik resmi kolay bir şekilde yapabileceğiniz şekilde gösteriyorum. Tasarımda geliştikçe siz bunu e, daha profesyonel halde çizebilirsiniz. Şimdilik hızlı gideceğim. O yüzden kırk milim diyelim. kırk milim uzattık. Şimdi dişi oluşturacağım için hatta e, dişler arasını bir buçuk yapalım. bir buçuk milim olsun. E, kırk milim olarak kalsın. Önemli değil. Şimdi biz tam orta merkezde oluşturduk ya. E, oraya dişimizin taslağını yerleştireceğiz. Tekrar Start bölümünden Part Design'a geçiyorum bu e, haldeyken. Sketch modülüne geçip Y Z eksenin, e, Y Z plane'imi seçiyorum. Burada şimdi dişimi oluşturuyorum. Genel bir e, şey yapacağım. Şöyle. Düz line'larla oluşturdum gördünüz. Bunu şurayı sıfır nokta dört yapalım. Şurayı da sıfır nokta sekiz yapalım. sekiz nokta altı idi ya. Metrik on yapacaktık galiba. Yüksekliği de e, dokuz sekiz falan gelir. E, merkezden uzaklığı dokuz nokta sekiz bölü iki olacak şekilde. Bunu da e, sekiz nokta beş diyelim. Parçanın içinde gömülü halde kalsın. Bu önemli değil şimdilik. Okey dedim. Bunu da taşıyalım. Şunlar simetrik görünsün istiyorum. yetmiş derecelik açı yeterli.
Şuradan bir eksen çizgisi. Orta noktayı bulmak için bakın, orta noktayı görünce şöyle bir nokta çıkıyor üstünde. Tam orta noktadayım şu anda. Evet. Tamamdır. Şimdi bunu da şuraya coincidence edip birleştiriyorum. Sketch'ten çıktım. Şimdi taslaklarımı oluşturdum. Bu noktada dişi oluşturacağız. Tabi burada bir sıkıntı varmış gibi görünüyor ama çok da problem değil. Bunu düzeltebilirsiniz. Ee, şurada rip komutu var. Bu rip komutu ile öncelikle oluşturmak istediğiniz dişin kendisini, yani profilinizi seçiyorsunuz bu bölümde. Bu profilin izlemek istediği hattı seçiyorsunuz. Yani center curve. Gördüğünüz gibi dişleri oluşturdu. Fakat burada bir sıkıntı var, görüyorsunuz. Hani tam lineer şekilde değil. Bu da helisinizden kaynaklı. Bunu düzeltmemiz gerekecek. Özür dilerim. Bunu çözmemiz lazım. Bakın burada bir hata çıkmıştı. Bu hatayı şundan dolayı verdi. Rip komutunda keep angle, pulling direction ya da reference surface gibi bir seçenek var. Burada seçmeniz gereken pulling direction y-axis olacaktır. Bu şekilde çizgileriniz, hatlarınız oluştu. Şimdi burada şöyle bir durum var. Aslında burada bir koniklik yapmamız gerekecek ama ben e, durumu uzatmamak için e, burayı kesip alacağım.
Pocket. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi vidamız hazır. Metrik on olmuş olsun bu. Şurada da şunu yapalım. Ee, altı köşe olsun bu. Altı köşe yapmak için e, altmış, on sekiz, up to plane dedim. Yani up to plane dememin sebebi e, şudur. Seçtiğiniz yüzeye kadar ya da e, plane'e kadar e, katıyı oluşturacak. Bakın limiti seçiyorum. Limit burası olacak. Altı köşe yapacaktık ya. Şimdi altı köşemize şöyle bir sıkıntı var. Bakın burası, şu köşelerde bir pah kırılması yapılması gerekecek. Gerçeğine baktığınız zaman burada bir pah kırılması olması lazım. Sketch noktasına bastım. Plane'imi seçtim. Ee, buradan bir orta nokta belirleyeyim. Önce bu çizgiyi seçtim, bakın şuradaki çizgiyi. Buradaki çizgiyi de seçtim. Sonra üçüncü çizgimi seçtim. Constraint Defined komutuna bastım. Simetriye bastım. Bakın orta noktaya geldim. Şimdi o pahları kırmak istiyorum ben. O pahları da kırmak için şuraya sıfır olsun bu. Yani normalde ben sıfır nokta beş, sıfır nokta üç veriyorum ama siz bunu ihtiyacınıza göre düzeltebilirsiniz. Şimdilik bir milim diyelim. Bunu aynaya, aynalayalım. Konuşamadım. <laughs> Kusura bakmayın. Aynalayalım. Şu çizginin etrafında. Bakın profili seçtim. Mirror dedim. Çizgiye bastım. Aynısını götürdü. Eğer burada bir ölçü değişikliği yaparsanız bu da değişecektir. Ama aradaki bağlantıyı değiştirmemeniz lazım. Gördüğünüz gibi. yirmi.
Sketch'ten çıktım. Şimdi e, groove. Bu da shaft'ın tam tersi bir e, durum ama parçayı çizmiş ol-, olduğunuz parça üzerinden parça çıkartıyor. Groove dedim. Profilimi seçtim. Hangi eksen etrafında? Eksenim de bakın koordinat sistemine baktığınız zaman yine y ekseninde kalıyor. İsterseniz burayı da seçebilirsiniz demiştim. Profilim sketch, eksenim y axis, OK dediğim zaman bak şimdi daha bir tatlı göründü. Video on altı dakika olmuş. Ee, burada keseyim. Ee, diğer videoda da e, L braketimizi çizelim. L braketi çizdikten sonra da bu vidayı assembly edelim. Yani montajlayalım. Görüşmek üzere. Ee, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Sizin destekleriniz sayesinde bu videoların devamı gelecektir. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.